Ne diyor Mehmet Akif'imiz? İstiklal şairimiz ne diyor? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Bak vatan böyle sevdirilir ha. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Öğret şunları, okut bakayım. Okut bunları, anlat. Toprak nedir, vatan nedir, şehit nedir? Anlat bakalım. Gör anarşi oluyor mu olmuyor mu? İnanmış nesillerin idaresi çok kolay ve çok külfetsizdir. İşte aziz müminler, biz Müslümanların gayesi budur. Ben her zaman söylüyorum. Bir din görevlisi olarak yıllardır huzurunuzdayım. Şu yeni camide cumalarımızı değerlendiriyoruz. Resmen Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir din görevlisi olarak gayemizi, maksadımızı müteaddit defa açıklamışızdır. Biz İslam dininin mensupları ve müntesipleri, bütün davamız ve gayemiz gönüllere İslam'ın hakimiyetini sağlayıp yurdumuzu, milletimizi, vatanımızı, hayat ve haysiyetimizi İslam'ın huzuru için emsal etmek. Allah şahittir ki bugüne kadar, Allah'a yeminle söylüyorum, bugüne kadar hiçbir siyasi partiyle, fırtıyla meşgul olmamışımdır. Hiçbir örgüte, eyleme, olaya katılmamışımdır. Peşinde gittiğim bir tek zat-ı mukaddes vardır, Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Aleyhisselatü vesselam. Okuduğum, imrendiğim, öğrendiğim, kellemi uğruna feda edeceğim bir tek kitap vardır, Hazreti Kur'an-ı Kerim'dir. Vallahi böyledir. Bizden zarar gelmemiştir vatana, millete. Bizden zarar gelmemiştir hiçbir kimseye. Hatalarımız olabilir, kusurlarımız olabilmiştir. Bazı heyecanlar, bazı tehevvürler olabilmiş ama temelde gönlümüz, kalbimiz vatanımızın bölünmesini ve parçalamasını kesinlikle istemiyor. Mümkün değildir. Bu topraklar feda edilemez. Yine Mehmet Akif'imiz öyle söylüyor. Evliya yurdu bu toprak. Aynen böyle safahattadır. Evliya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer, bir yıkık türbesinin üstüne Hazreti Allah titrer. Öyle bir vatanımız var. Ben bunu Ermenilere çiğnetir miyim? Evliya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer, bir yıkık türbenin üstüne Hazreti Allah titrer. Ben bu toprakları Ermenilere çiğnetir miyim Müslümanlar? Moskoflara teslim eder miyim? Bizden zarar gelir mi vatana, millete, devlete, insanlığa? İmkan var mıdır? Bizim gayemiz sulhun ve saadetin teminidir. Dini İslam'ın gayesi bu değil midir? Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'ın nübüvvetinin, risaletinin gayesi bu değil midir? Onun sıfatı nedir? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ illahımız var, ne külahımız var, ne örgüt var, ne eylem var, ne parti, ne bir tek dava İslam. Gönüllere amentünün hakimiyeti, ruhlara, vicdanlara İslam'ın nüfuzunu sağlamak. Dava bu.
Bunun aksini ispatlayacak bir kanıt bulamazlar. Bulunmamıştır zaten. Bu topraklara, bu memlekete, bu millete, bu devlete, bu hayata hiçbir şekilde Müslümanın ihaneti görülmemiştir. Bir tek delil varsa söylesinler. Bir tek olay. Vaaz ettiğim camilerin sayısını ben de bilmiyorum. Allah şahittir ki hiçbir camide tek bir olay zuhur etmemiştir. Anarşiyi, felaketi, fesadı, fitneyi haber verecek bir tek zuhur olmamıştır. Hiçbir yerde. Müminler dinlemişler, duygulanmışlar, canlanmışlar, heyecanmışlar ama hepsinin yüreğinde Kur'an'ın, imanın, vatanın, milletin, İslam'ın bir muhabbetin meydana gelmiştir. Hiç başka bir şey yoktur. O bakımdan endişe edilecek bir şey yoktur. Merak edilecek bir şey yoktur. Ve korkulacak hiçbir şey yoktur. Biz bütün varlığımızla, Diyanet Teşkilatı'yla, vaizler, müftüler, imamlar, hatipler, bütün bir kafile halinde vatanın, milletin, hakkın, Allah'ın emrindeyiz. Hiçbir şey yok. Ve inşallahü Teala bu hizmetleri kimse durduramayacaktır. Her zaman diyorum bu topraklar bizim topraklarımız. Bu vatan bizim, bu millet bizim. Her şey bu Müslüman cemaatin vücuduyla kaim burada. Ordu bizim malımız, bizim çocuklarımızdan meydana gelmiştir. Yabancı değil, gökten gelmemiştir. Yerden çıkmamıştır. Bizim çocuklarımızdan teşekkür etmiş. Üniversite bizim. Üniversiteye vergi veren, orada talebeyi okutan, imtihana sokan sensin, benim, biziz. Yabancı kimse yok. Eksiğimizi, noksanımızı telafi edeceğiz. Ve mutlak manada İslam'ın manevi potansiyeli içerisinde ilerleyeceğiz. Ne milleti feda ederiz ne İslam'ı. Hiç mümkün değil. İşte aziz müminler, <clears throat> bu hakikatler ışığında yeryüzünün bütün değeri, bütün ağırlığı insanda toplanıyor. İnsanın da ağırlığı imanındadır. Gönlüne iman, kalbine iman oturmadıkça kimseyi yerine oturtamazsın. Kimseyi haysiyetli bir hayata, şu cemiyetin, şu neşriyatın uğraştığına bakın. Vallahi üzülüyorum. Bir din görevlisi olarak haya ediyor, utanıyorum. Günlerdir tirajları, baskı adedi 700 bin satan, 500 bin satan, o renkli renkli resimler basıp satan gazeteler neyin peşine düşmüşler? Efendim falan şarkıcı erkek mi olacak, kız mı olacak? Bununla uğraşıyor ya. Bu ne sefil bir tayfedir. Memleket yanıyor, kahroluyor. Ermeniler korkunç örgütleniyor Yunanistan'da, mitingler tertipleniyor, kıyametler kopuyor. O falan şarkıcı karı mı olacak, erkek mi olacak? Matbuat böyle, basın böyle olamaz. Gazeteci böyle olamaz. Gazeteci vatanın, milletin, devletin, hayatımızın, tarihimizin emrinde olması lazım. Sevmem böyle adamları ben. Milletin ızdırabını bile getirmesi lazım. Milletin merakı ızdırabı budur. Bu fahişelerle uğraşmayı bıraksınlar, memleketle uğraşsınlar. Haya, o gazeteyi vallahi elime almaktan haya ediyorum. Ne korkunç ya. Gazeteci böyle mi olur? Düşünebiliyor musunuz? Bütün Avrupa aleyhimize ayağa kalkmıştır. İngilizlerin devlet radyosunda, devlet televizyonunda Türkiye iflas etmiştir. Zaten Türkler barbardır, insan bile değildir, neşriyat yapıyorlar.
Avrupa Komisyonu içinden bizi atmaya çalışıyor. Kabul etmiyorlar bizi. Ama hala matbuat durmadan onları alkışlıyor. Onlar gibi özeniyor, onlar gibi yazıyor. Karnavallar, faşistler, bütün pisliklere rağbet ediyor. Kendimize dönelim diyorum. Benliğimize dönelim, tarihimize dönelim, dinimize, inancımıza, kendi şahsiyetimize dönelim. Yabancıyı alkışlamayalım. Kendi topraklarımıza, bakın hoşuma giden bir şey var. Güney topraklarımızda, Güney Anadolu topraklarında petrol aranıyor. Bugüne kadar niçin başkaları alkışlandı ve bu işler yapılmadı? Her karışında maden, her karışında petrol bulunan bu topraklar niçin böyle üstü kapalı kaldı? Niye aramadılar? Niye çalışmadılar? Niye yabancılar alkışladılar? Neden bu topraklar böyle kör kaldı? Neden bu topraklar böyle verimsiz görünümüne mecbur kaldı? Çalışmak gerekiyor. Bir millet millet olacaksa kendisine, benliğine, dinine dönmesi lazım. Yabancılaşmakla, kepazeliklerle, bir takım soytarılıklarla millet olmaz. Mümkün değil. Dini inançlarımıza sahip çıkmak zorundayız. Nesillerimize her sene artıyor. Görüyorsunuz bu sene üniversiteye giriş imtihanına katılan 421 bin nesil. Bu ne olacak bunlar? Bunlar nasıl okutulacak? Bunlara İslam nasıl aşılanacak? Bunlara Kur'an nasıl öğretilecek? Büyük problemlerimiz var bizim. Bunlarla uğraşmak lazımken, bunlarla meşgul olmak gerekirken, demin de ağzıma bile almaktan haya ettiğim pisliklere uğraşıyorlar. Bu ne biçim gazeteci bu adamlar? Bu gazetecilerin yiyip içtiği haram olsun bütünüyle. İyileri müstesna tabii. Efendisi, vatanperver, millete, imana, İslam'a bağlı olanları daima istisna ediyorum. Onları seviyorum, onları başıma tac ediyorum. Ama bütün memleketi, milleti, dini, inançları bırakıp da bir artistin, bir şantözün, bir hayasızın peşine düşüp onun neşriyatını yapan gazeteciyi ruhen nefretle telin ediyor. Siz de rağbet etmeyiniz. Ve bunlara itibar etmeyiniz. Bunlara para vermeyiniz, bunlara kıymet vermeyiniz diyorum. Milletin derdiyle dertlenmeyen, memleketin meseleleriyle meşgul olmayan ve bu yolda bütün imkanlarını seferber etmeyen insan vatanperver olamaz. Ve İslam'ı hiçbir zaman temsil edemez.